Evet. Goleni şimdi öldüreceğim arkadaşlar. Şimdi öldürürüm goleni. Ulan Golem'sin, işin bitti ulan. Öldüreceğim seni. Dur bakayım buraya. Aa, aa, of. Vardı lan. Alsın. Aa, ulan. Koş koş koş. Buradan örümcek. Git. Aa. Of. Ulan. Golem. Çabuk. Çabuk çabuk arkadaşlar. Çabuk. Çabuk. Uf. Az kalsın ayvayı yiyordum. Uf. Köylü sinirliyor neyse. Kalk lan. Burası benim. Lan ne yapıyorsun lan? Lan be. Gel şuradan. Burası benim yatağım artık. Köylüler değil. Nefret ediyorum be. Nefret. Git lan. Ölsün inşallah. Git lan. Git git. Burada ne işin var lan senin? Ha, İnşallah cehennemin dibine giderim bir de ölür. O çok güzel bir sabahtı. Yattım uyudum. Şöyle bir kalktım da şöyle bir şey yapayım da dur. Şöyle temizleyeyim de. Tamam. Temizledim. Şöyle. Ha, temizledim. Şimdi acaba burada bir şey yapabiliyoruz mu bilmiyorum. Şşt, lan ne yapıyorsun lan? Ben iyiyim, sen ne yapıyorsun? Hepsi senin yüzünden. Sen uyandırtmadın. Ne lan? Sen kendine mi kasın manyak? Hadi size kovuyorum şeyden. Hadi görüşürüz. Bu senin şehrin değil. Aa! Bu senin şehrin değil dedi. Öldü. Golem okuyor. Olamaz golem. Bu da ne? Olamaz. Lan golem. Ne yapıyorsun? Git. Aa, git be buradan. Git. Oğlum bak. Golem. Olamaz. Golem. Hayır, özür dilerim. Git şehirden. Git. Aslan sesini bu arkadaşlardan gidemem. Ulan. Kedi öldürdüm. Gitmeyeceğim ben şu şehirden. Köyden de bıkmıştım sizden de. De buradan. Git. Bu manyak bakıyor böyle. En iyisi şöyle bir şey yapmak.
Öldü daha iyi. Tamam. Gel gidelim. Oo, çıkmak da güzelmiş. Şöyle bir şey yapayım. Köylüleri öldüreceğim. Şimdi pişman edeceğim bu şehri. Ben tuzağa çıkabiliyor muyum? Kim golem gel. Seni pişman edeceğim burayı. Başınızı yıkacağım. Beni öldürebilir. Aaaa! Golem öldü. Yaşasın be. Aa, orada ulan açıkmışım zaten çünkü. Ay. Puh, güzel değildi. Evet. Demir aldım. Demir. Demir aldım. Demir aldım. Bu köylerin cehennemin dibi olacak. Burası benim şehrim ulan. Bakayım içeride var mı? Yok. Karşı burası benim. Burası benim şehrim. Yeter be. Hatırlarsanız köylüden de bıkmıştım. Şimdi buraya da bakıyorum arkadaşlar. Bakalım ne oldu bakayım. Öldü. Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Böyle yaptım ya, nefes alamadı, öldü. Evet. Ben böyle kapattım ya, çıkmak istiyordu ama çıkamayınca öldü tabii. Duydum sesini zaten. Ulan. Burası benim yatağım artık. Psikopat. Bir tane şurada bir fabrika yapmak istiyordum dedim ya. Acaba bir tamirci mi olsa? Tamirci olmuyor ki. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Her şey tavuk avlıyoruz ama tavukta hiçbir şey yok. Tavukta hiçbir şey yok mesela. Tavuk çıktı. Tavuk. Çiğ tavuk. Lan ne olabilir ki ya? Ne olabilir? Köylerin hepsini öldürdüm zaten. Böyle tek etmek zaman gelmedi mi?
Of. Keşke öldürmesin. Burası nereye gidiyor? Arkadaşlar yorumlara yazın. Ne yapalım yani? Böyle gidiyoruz geliyoruz. Gidiyoruz geliyoruz. Sevmediğim bir şey yok. Köyünüzü başınıza yıktım ulan. Tam köylüyü bulursam. Ulan bunun başınızı yıkacağım. Başınıza. Üf. Size bunun başınızı yıkacağım. Duydunuz. Boklar sesini duydunuz. Ama bu köylüyü hiç unutmayacağım, terk etmeyeceğim. Kimse var mı burada? Kimse. Kimse var mı? TNT ile patlatayım da görün siz. Lan TNT yoktu elimde. Kimse var mı lan? Kimse var mı? Burası kimse yok lan, burasını öldürmüştüm. Nefes alamayınca. Kimse var mı lan? Kimse varsa çıksın ortaya. Geçtim sizden de. Goleni de öldürdüm. Ay size söz verdim. Öldürmedim. Kimse yok mu burada? Kimse. İyi. Bitirdiğime göre ben de buradan terk edeyim. Çok sıkıcı. Acaba ne yaptı edip? Ben de burada acaba ölsem mi? İntihar edeyim. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Ne yapalım işte. Bu da ne? Fişek. Ben de burada bir ev yapacağım.
Evet. Acaba ne yapacağım ya? Hiçbir şey bulamıyorum. Acaba ne yapabilirim?